Nevin Hanım, sesiniz geliyor. Müsaitseniz kameranızı da açarsanız çok mutlu oluruz.
Evet, bir saniye, bir saniye.
Evet. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere.
İyi akşamlar, hoş geldiniz bu arada.
Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu akşam evlerinize misafir olduk. Hangi şehirde, nereden katılıyorsunuz Nevin Hanım?
Manisa'nın kömür diyarı Soma'dan.
Maşallah. Çok güzel. Bütün Soma'ya da selam olsun. Şimdi Nevin Hanım, öncelikle ne kadar zamandır Ncm ürünlerini kullanıyorsunuz?
Ncm ailesimle yaklaşık 2,5 yıldır beraberim.
1,5 yıl, harika. Bizden daha eskisiniz.
<laughs>
Muhteşem. Sizi can kulağıyla dinleyeceğiz o zaman şimdi. Peki, o zaman biz sizi dinleyelim.
Tabii. Buyurun.
Ne gibi problemler vardı? Bunları nasıl aştınız? 2,5 yıllık tecrübeyle bize aktarırsanız çok mutlu oluruz. Söz sizde.
Teşekkür ederim. Ncm ailesimle ben de inanmayarak ilk başlarda oğlumun sayesinde, oğlum küçük bir araştırmadan sonra anne bantlar vardı. Oğlum dedim, benim bel fıtığım geçmez, düzeltemezken bir bant nasıl düzeltir dedim. Ne olur anne dedi, gidelim İzmir'e, Nebahat Hanımlar gelecek dedi. Celal Bey gelecek dedi, tanışalım, seminerde dinleyelim. İkna oldum. İzmir'e gittik. Nebahat Hanım, buradan kucak dolusu selamlarımı iletiyorum kendilerine. Sağ olsun Celal Bey, seminerden sonra oturdular, bir saat boyunca bir ürünü tanıttılar. Tekrar tekrar söylediler. Tek ricam arkadaşlar şu. Arkadaşlar, istikrarlı ve düzenli kullanma. Eğer ki bir ürüne başlıyor isek istikrarlı kullanma. Benim yıllardır bel fıtığım vardı ve istem dışı ayak atmam vardı. Ama elhamdülillah 3 ay sonucunda ben sağlama kavuştum. Ve olmazsa olmazım Medivant. Ve tekrar benim bir 32 yıllık, bakın arkadaşlar 32 yıllık mide rahatsızlığı. Ben kuru fasulye yiyemiyordum, hasrettim. Taze soğan yiyemiyordum, mandalina yiyemiyordum mide rahatsızlığımdan dolayı. Doktora gittiğimde doktora diyordum ki ilk önce benim mide rahatsızlığım, bana ona göre ilaç verin, koruyucu verin. Bakın inanın ki Antalya'ya geldiğimde görüşürsek inşallah sistemimde 2,5 yıldır ben mide koruyucusu içmiyorum arkadaşlar. 2,5 yıldır. Ncm bu Medivant benim hayatım, benim aşkım, her şeyim. Aile boyu olmazsa olmazım. O kadar çok seviyorum ki yani insanlara bakın ben bu işi yapmak için girmedim enseme. Sağlığım için girdim. Ama beni bitiren tarafı, tek tarafı duaydı.
Çünkü bir insanın bacağı, kolu, boynu, midesi, herkesin bir mutlaka insanoğluyuz. Hasta olmayan bir yerimiz yok. Yani o yüzden herkese tavsiye edin arkadaşlar, ölümlü dünyadayız. Birine bir nebze dokunabiliyorsak, inanın ki uyku uyumuyorum. Gün geliyor, Allah razı olsun eşimden. O kadar bir fedakar bir eşim var ki, yemeğimi yetiştiremediğimde bugün hangi duayı aldım diye bana soruyordu. Ama şöyle söyleyeyim, arkasından silim bant, 17 kilo verdiğim silim banttır. 3 ay içinde. Sesim geliyor değil mi?
17 kilo.
Evet, anlatıyorum.
Evet yani böyle birazcık tabii.
Böyle anlat. Bakın arkadaşlar, silim bandı taktığımız, sadece ben silim bandı takmadım. Şöyle söyleyeyim. Medibant'ın karaciğerimi yapıştırdım. Bir de benim tiroidlerim çalışmıyordu. Ve ben gün içerisinde sizler gibi, arkadaşlar gibi çok konuşuyoruz arkadaşlar. Ama benim boğazımda her zaman Medibant var. Seslerimin kısılmasını engelliyor. Bademcik, diş ağrısı, çene, ya aklınıza gelebilecek her şey. O yüzden mutlaka silim bandı taktığımızda bir tane ne olur Medibant takın karaciğerinize. Tavsiye ediyorum. Bir söz daha söyleyebilir miyim? Her zaman <laughs>
Tabii ki. Estağfurullah, estağfurullah. Çok keyifli, buyurun.
Teşekkür ederim bu arada. Melatonin. Melatonini kullanma ihtiyacı duymuyordum. Bu arada 49 yaşındayım. Gerek duymadım. Ama neden duymadınız derseniz, çünkü iyi hissediyorum, zindeyim, kıpır kıpırım, öyle bir yapıma sahibim. Ama beynimin yorulduğunu hissettim. Yatağa yattığımda uyuyabiliyordum. Bakın arkadaşlar, uyku uyuyorum. Uyku problemim yok. Ama ben uykudan kalktığımda sabahleyin insanın bir zinde kalkması vardır. Benim sponsorum Hasan Bey'e, Hasan Saltık Bey'e çok teşekkür ederim bu arada. Bana dedi ki Nevin Hanım, melatonin kullanmıyor musunuz? Hayır dedim, ben zindeyim, ben sağlıklıyım dedim. Lütfen sizden ricam kullanın dedi. Ben melatonin taktıktan sonra inanır mısınız? Yani dünyaya bakış açım, uykudan kalktığımda o kadar zinde kalkıyorum ki beynim tamamen dinlenmiş vaziyette. O yüzden arkadaşlar lütfen uyku problemi demeyin. Gün içerisinde yorgunluk, stres, çocukların sıkıntısı ve vesaire. Lütfen melatonin kullanın. Ve bizim paketlerimiz 2 ay içerisinde, yani 2 aylık paket, 2 ayda zaten gözle görülen bir iyileşme oluyor. Ama bakın dediğim gibi altını çiziyorum. Düzenli ve istikrarlı. Çok teşekkür ederim.
Nevin Hanım, rica ederiz. Biz teşekkür ederiz size. Ağzınıza sağlık. İyi akşamlar diliyoruz. Gerçekten de 2,5 yıllık, yani mesela şunu düşünenler de olabilir ya, hep yeni bir ay bir hafta işte önce acaba kısa vadede mi sonuç gösteriyor?
Çok teşekkür
Hem kısa vadede hem uzun vadede sonuç gösteriyor. Nevin Hanım'ın da söylediği gibi arkadaşlar, kaliteli uyku, kaliteli yaşam demek, kaliteli yaşam demek de Ncm demek. Nevin Hanım, iyi akşamlar diliyoruz sizlere. Şimdi Nevin Hanım anlatırken bir şey dikkatimi çekti. Dedi ki
Buyurun.
Celal Bey ve Nebahat Hanım geldiler ve saatlerce anlattılar. Hani biz hep diyoruz, Nebahat Hanım bahsediyor ya.
Evet.
Ben ürünleri gördüğüm zaman çok inanmıştım. Yani bu ürünlere çok inanmıştım ve bu ürünlerle birçok insanın hayatına dokunacağımızı biliyordum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi işin başındaki o ısrarlı, o küçük çalışmalar daha sonra bir kelebek etkisi gibi yani inanılmaz derecede büyük noktalara gidebiliyor ve daha çok büyük noktalara gidecek. Şimdi çok inanılmaz sonuçlar var. Yavaş yavaş onlara da geçmeye başlayacağım arkadaşlar. Mesela benim çok dikkatimi çeken bir sonuç var. İlk defa böyle bir